Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlere Elemental Battlegrounds'tan e, yeni gelmiş olan, hatta yeni gelmiş demeyeyim de e, en son gelmiş olan elementi göstereceğim arkadaşlar. Elementimiz şu, Creation elementi. E, fiyatı bin sekiz yüz elli altı civarı bir elması var herhalde. Herhangi bir füzyon yapmanıza gerek yok. Direkt elmas fiyatı bu. Yani elmasınız varsa direkt satın alıp kullanabiliyorsunuz. E, Türkçesiyle yaratıcı yaratma elementi diye geçiyor. E, dört tane de skill veriyor burada gördüğünüz üzere. Bir tanesi yer değiştirmeli bir işi, iki tanesi de saldırı. Üçüncüsünü ya işte gördüğünüz üzere yetenekleri var. Beşincisi de tabii hepsinde olmazsa olmaz ultisi var. Ee, elementi ben önceden denedim. Ee, eğer ilk izlenimlerimi sorarsanız element gayet son derece güçlü bir element. Ama tabii ki de buradan parantez açmak istediğim bir şey var. Kullanabilene. Yani element kullanması hiç kolay değil. Yani zor da diyebilirim. Özellikle şu ikinci, e, yeteneği için. Hani yakalaması gerçekten birazcık şey istiyor, yani alışmam mı dersiniz, öyle bir şey istiyor. O yüzden alışmazsanız pek yapabilme ihtimaliniz yok. Zaten bu şöyle dediğim, ben bu beş yeteneği de bir arada çok etkili kullanamıyorum. Yani bunu diğer elementlerle falan kombine ederek anca yapabilir, yani etkili olacağını düşünüyorum. Belki kullanabilen vardır bu beş yeteneği de etkili bir şekilde ama ben tam beceremiyorum. Ben de size elimden geldiğince, e, ne kadar iyi kullanacağınızı, elementin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. İlk yeteneğimizle başlayalım. E, Knife Barrage diye bir yetenek olarak geçiyor. Öncelikle şuraya bir atarak göstereyim. Aynen bu şekilde, e, geriye zıplıyor ve öne bir sürü bir şey atıyor. Ama tek bir yöne atmıyor, yani demek istediğim şöyle. Ben mesela burayı hedef alsam da yani belli bir alan tarıyor, yani tek bir noktaya odaklanmıyor. Bu yüzden, e, uzak mesafede çok bir işe yaramaz. Yani şu şekilde göstereyim mesela. Şurada bir adam olsa mesela Onu neredeyse vurmanız imkansız gibi bir şey oluyor yani. Bu daha çok şöyle mesafede mesela hem kaçmak hem de hasar vermek için yakın mesafede kullanabilirsiniz. Ne kadar yakın olursa o kadar şey oluyor. Ama tabii ki de, e, ya bir sürü ateş ettiği için belli bir kısmı kadar hasar veriyor. Yani öyle beş yüz altı yüzlerde bir hasar elde etmiyorsunuz. Yani öyle. Bu yetenek bana ilk gördüğümde şeyi hatırlattı. Angel Adam ilk şu yeteneğinde de aynı şekilde geriye atıp, e, saldırı yapıyordu ama tek farkı onun saldırıları hedefini kendisi buluyordu. Bunda kendiniz hedef alıyorsunuz. Yani farkı bu olduğunu düşünüyorum. Çok uzatmadan ikinci yeteneğe geçelim. İkincisi de Chain Pull diye bir yetenek. Yani zincir çekmesi diye en azından çevirebilirsem. Ee, bu yetenekte, e, ben başka birisiyle gösterebilirim. Yani ka-, e, başka birisinin üzerine kullanılırsa zaten yeteneğin olayı orada oluyor. Yani tek başına gösterecek olursak şöyle bir yönde zincir atıyor. Önüne birisini yakalarsam olay zaten o zaman başlıyor. Bir göstermeye çalışayım hemen birisinin üzerinde. Şu arkadaşı seçtim ama inşallah yakalayabilirim seni. Şöyle bir yapsam yakalayamam. Ya, bunu da söylemiş olayım bu arada. Bu yetenekte birisini yakalamak gerçekten yani alışma istiyor. Ben bile tekte yapamadım. Hani düşünün, adam normal bir hızdayken yakalayamadıysam kim bilir normal hızda birisi, yani iki yüzlerde level birisini nasıl yakalarım? İmkansız gibi bir şey yani. İnşallah becerebilirim. Ya aslında birisini şey yaparak denesem daha iyi olur da. Şimdi burada da elim, olayı bu element olduğu için. Şimdi şuna bulaşırsam sıkıntı çıkartabilir. Zaten bu elementi beşinde çok kombin kullanamıyor. Aynen, şunu bir yakalayayım mesela. Şu şekilde çekiyor ve yumruk atıyor. Yani görüntüsü de bence hoş yani bayağı bir. Ama tabii ki de tutturamayınca bayağı bir üzer yani. Neyse, bunu da geçtim. Yani iyi kötü gösterdiğimi varsayarak geçiyorum. Ee, sen de bir gider misin kardeşim? Oha, ilk defa güzel yakaladım. Neyse. Şu elemandan bir kurtulsa kardeşim, seninle derdim yok. Bir kere yumruk çaktım o kadar yani. Niye hala benimle uğraşmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Oho, inşallah bu eleman azimli değildir bizi öldü öldürmek için. Gelme, gözünü seveyim gelme. Şunları bir yapacağım zaten, arenaya geleceğim ben de. Orada ne yapacaksın yaparsın, neyse. Ee, sıradaki, yani bunu ben telaffuz edemem. Şimdi göstereyim ben size. Bunun iki farklı saldırı modu var. Birisi e, küçük küçük bir alan demeyeyim aslında. Gene yani ortanın altı bir menzilde herkesi toplayıp saldırı yapıyor yani ilk modu bu. İkinci modu da büyük bir kılıç çıkartarak e, etrafta e, Tabiri caizse mesnevi yaparak, e, kılıç savurduğunuz bir ikinci özel, yani saldırı modu var. E, ben o kılıç şeyini gösterebilirim en net bir şekilde. Çünkü diğerini adam yakalamam gerekiyor. E, şöyle şu şekilde kılıç savuruyorsunuz. E, sanırım şöyle anladım. Eğer, e, koşarak bu skill'i kullanırsanız kılıca dönüşüyor. Ama eğer, e, yani bu şeyi atarken durgun haldeyseniz yakalama seçeneği aktif oluyor. Yani o bas az önce gözüken şeyin etrafında adam varsa yakalıyor ve saldırısını ona göre yapıyor, yani şu şekilde. Küçük değil ama büyük de sayılamaz, yani kolay bir yakalayabilecek menzil. Ben ilkini yak-, e, yakalayarak göstermek istiyorum mesela. Şunun üzerine göstereyim. Aynen şu şekilde, e, dört yüz beş yüz arası gayet güzel bir hasar olan ve düşmanı tabii ki de sersemleten saldırılar yapıyor. E, çok etkili olduğunu düşünüyorum çünkü ben de kullanırım şahsen. Yani çünkü bununla düşmana saldırdığınız sırada düşman hiçbir şekilde bir şey yapamıyor, yani sersemliyor adeta. Yani size kolay bir saldırı pozisyonu sağlıyor. Bunun ikinci saldırı moduna geçecek olursak şu elemanı bir yakalayabilirsem şöyle. Şu şekilde adamı tutuyor. Tuttum adamı ama adam niyeyse sersemlemedi. Kardeşim bir git. Allah'ım ya. Yemin ediyorum şöyle tiplerle uğraşması da ayrı bir sinir bozucu yani, asla kullanmadığım elementlerle. Neyse. Canımız da deli gibi azaldı ya. Bir can bassam iyi olacak. Şöyle bir iyileştirmeyi de alayım. Evet. Şimdi kurban seçiyoruz ama kurban seçerken biz kurban oluyoruz. Hadi neyse de. Abi düzgün kimse yok mu ya? Normal birisini görsem de bir göstermelik amaçla en azından saldırsam. Nasıl olur yani? Mesela seni bir yakalasam gelsene bir buraya. Heh. Aynen, elementin olayı böyle ama oyundan çıktı tabii ki de. Şu elemanı çok fena videodan sonra bir benzeteceğim de. Ya çok fena sinirimi bozdu çünkü. Neyse ben beşinci şeyi de alayım, ultiyi de. Neyse siz de gördünüz aslında yani. Yakaladığında böyle, e, kılıçla mahvediyoruz işte, öyle bir yeteneği var. Dördüncüsü de bir, e, olayı şu. Ö- Belli bir süreliğine bir mızrak şarj ediyorsunuz. Sonra mouse'unuzun yönünde o mızrakla saldırıyorsunuz. Önünüze birisi çıkarsa onu da kendinize beraber savurup sersemletiyorsunuz. Hem de güzel bir hasar da oluyor. Şöyle göstereyim.
Şu şekilde bir süre şarj ediyor. Sonrasında saldırı yapıyor. Ee, bu arada detay bir nokta vereceğim ama, e, direkt saldırıyı en başta yaptığınız yöne gitmiyor yani. Mesela ben şöyle mouse'umu oynatsam da istediğim yere gidebilirim yani bu şekilde. İlla yani ilk başta attığım yönde gitmiyor. Şuna mesela şunun üzerinde bir kullansam nasıl olur? Şu şekilde hem sersemletiyor hem de iki yüz kırk civarında bir hasar veriyor. Yani etkili olabilir. Yani zaten etkili kullanma yöntemleri de var. Onları belki sonra göstereyim size. Yani element bu şekilde. En son olarak ultiyi de göstermek istiyorum ama ultiyi şunun üzerinde mi göstersem? Ultiyi hani onların üzerinde göstersem daha iyi. Ya da şunun üzerinde göstereyim. Şu şekilde ulti attım. Ulti de bu şekilde beş tane mi? Aynen beş tane, e, dev kılıç şey yapıyor, çıkartıyor. Ve onlarla düşmana saldırıyor. Şunu da şu şekilde. Aynen bu adamın derdi beni yakalamak. Bu şekilde işte beş kılıcı da adama fırlatıyor. Aşağı yukarı herhalde hepsini yüze hasar mı yüz elli mi hasar ne var? Ee, ama bu ultinin pek bir işe yaramayan tarafını da söyleyeyim. Kılıçlar sersemletmiyor. Yani adam rahatlıkla kaçabilir. Yani o yüzden ben neredeyse hiç kullanmıyorum bunu yani. Sadece yani hoş gözüktüğü için kullanıyorum. Ee, neyse artık, e, size elementle elimden geldiğince göz kanseri yapmadan oynamaya çalışacağım. İnşallah. Şöyle seni bir yakalasam. Yakalayamadım. Aynen şu şekilde. Sonra şöyle sana bir zincir atsam. Heh, şu şekilde. Sonra şöyle. Buraya kaçacağını anladım çünkü. Buradan vurma ihtimalim yok. Onu şu şekilde bir yakalasam. Sonra çeksem seni şöyle. Heh, güzel. Sonra bir de şöyle saldırayım. Gerçekten bu elemanı bu elementlerle öldürürsem çok güzel olur. Senin derdin ne abi? Bir git ya şuradan. Allah Allah. Bu arada biz kesin öldük. Ölmedik ilginç bir şekilde. Heh, şöyle yakaladık. Abi öleceğiz yalnız. Kılıcı savuramadım ya. En sonunda kılıcı savurup belki kurtulur diyordum da. Ya element kullanması dediğim gibi, eee, gayet zor. Yani biraz alışma istiyor ama ben elimden geldiğince kullanmaya çalışıyorum <laughs> diye gö-, gösterdiğim gibi. Şunu bir yakalasam şöyle. Heh, güzel. Beleş kill oldu bizim için. O elemana bulaşmak istemiyorum zaten. Ya bunu F P S modunda oynuyorum çünkü bu zinciri normal şekilde tutmak gerçekten çok zor. Ee, adamı göremiyorum şu ateşin içinden. Kimi yakalasam doğru olur.
Seni yakalasam nasıl olur acaba? Seni yakalamak isterim ama yakalayamam tabii ki de o kadar mesafede. Ee, nereye ateş etsem? Şuraya ateş edeyim mesela. Seni bir, sizi bir, seni bir yakalasam şöyle. Zaten öldü. Şöyle yakalayamadım. Ha bu arada ba- bahsetme, bahsetmedim galiba. Bu e, üçüncü yeteneğin yakalama yeteneğinde tek bir kişi sınırı yok. Yani menzilinizde ne kadar kişi varsa hiçbir sınır yok. Hepsine birden saldırı yapıyor. Bu da hani gayet güzel oluyor. E, kime saldırsam? Adam seçmeye çalışıyorum da şu uygun mudur? Uygun değildir. Şuna saldırayım. Heh, güzel. O kadar uzanamaz diye düşündüm de bir an. Şöyle. Heh, kız şuradaymış. Şöyle. Tabii ki de element kullanması biraz şey istiyor, alıştırma istiyor. Şöyle bir saldırsam sana. Şöyle. Heh. Ee, mesela birisi koşarken bu zincirle yakalamanızın bir yolu da e, gittiği yönden biraz ilerisine atarsanız adam zaten zincirin önüne çıkacağı için yakalama ihtimaliniz biraz daha artar. Şöyle bir daha seni yakalayayım. En sonunda seni şu kılıçlarla öldürmek istiyorum. Dur. Gelsene bir. Gel seni şöyle bir öldüreyim. Şu eleman gene geldi. Gene geldi. Hiç şaşırmadık. Bir sana şuradan şu şekilde saldıramam tabii ki de saldırana kadar ölürüm. Neyse arkadaşlar daha e, bir saniye abi, ben bir de şunu uzaktan gerçekten göstermek istiyorum ya. Bunu göstermeden bitirmek istemiyorum çünkü. Yani zaten ölmekten başka bir şey yapamıyoruz adam akıllı. Yani başka element olsa en azından düzgünce kullanabilirim ama bununla gerçekten imkanı yok yani. Ee, nerede şey yapsam? Heh, şunları yakalayabilirim mesela belki. Aslında şu elemanı bir görmezlikte bir yakalayasım var biliyor musunuz? Ee, bir görmezlik atayım da. O elemanın bir yanına gideyim. Neredesin? Sen gel hele bir şöyle. Heh, şu şekilde uzaktan görünüşü de. Gayet güzel bir şey de var. Her neyse arkadaşlar. E, elimden geldiğince e, sizi de göz kanseri yapmadan göstermeye çalıştım. Umarım e, videoyu ve elementi de beğenmişsinizdir. Elementi alacak kişilere de fikir olmuş olur. Hem de yani tak, çok bir taktik veremem. Çünkü e, bu elementi adam akıllı ben de kullanamadığımı siz gördünüz. Aslında kullanmama sebebim biraz kullanımı zor olduğu için yani. Bütün çünkü elementlerin olayını çözdüm ama birazcık uzmanlaşma gerekiyor. Onu da siz kullanınca halledersiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız bunun gibi e, eğlenceli oyun içerikli videolara ulaşabilirsiniz. Yani hem bana da Yani kanalıma da küçük de olsa bir destek olmuş olursunuz. Çok uzatmadan görüşürüz. Hoşçakalın.